الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Allah ya.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات
Allah.
بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات
Allah.
وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك وأولئك هم المهتدون. صدق الله.
العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Vafu anna ve fir lena verhamna ente mevlana. Fensurna alel kavmil kafirin. Ente mevlana ve ente ekremul ekremin.
Amin. Amin.
Ente mevlana ve ente erhamur rahimin.
Amin.
Eğisuni bi gavsatillah ve anzuruni bi nazratillah. Ve anuni bi inayetillah huz bi yedi gallet hıleti edrikna seriyan bi rahmetillah.
Amin.
Edrik ebel gasim enni munhasib. Seyyidi Abdullah İbni Abdülmuttalib huven nur. Allahümme ya latif. Edrikna bi lütfikel hafi. Nahnul acizune zaifune zelilun ve entel ganiyyül aziz. Ya Allahu ya Ahadu ya Samedu ya men anke mededi ve aleyke mutemedi acil ferahi ve ferahi ihvani Seyyiduna Muhammeden il Arabi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, okunan Kur'an-ı Kerimlerden, İhlasat-ı Şerif'le, Muavvizeteyni Şeriflerden, Sure-i Celilelerden hasıl olan sevabı dergâh-ı izzetinde ahseni kabulle makbul eyle.
Amin.
Ecir ve sevabı evvelen ve bizzat hulasa-i mevcudat sevgili Peygamberimiz Muhammeden Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin âl-i ezvacı dahirat, cihar-ı yâr-ı güzin, ensar, muhacirin, aşere-i mübeşşere, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn hadaratının, tüm Peygamberan İzam ve Resul-i Kiram aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretlerinin, silsile-i saadatımızın şurada el açıp toplanan Amin diyen kardeşlerimizin aba-i ecdad, akrabayı taallukat, ümmatı ceddadından, dedelerimizden, nenelerimizden, amcalarımızdan, dayılarımızdan, hala teyze, bizlerden Fatiha, Kur'an, dua bekleyenlerin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Şu Haçlı boylarında şehit olan bütün geçmişlerimizin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Bıcıloğulları ailesinden ahirete irtihal eden ne kadar şehidimiz, mevtamız, merhum ve merhumemiz varsa onların ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Amin diyen kardeşlerimizin her ne niyet ve maksatları var ise taraf-ı ilahinden ihsan eyle, ikram eyle, inam eyle, ellerimizi boş çevirme.
Amin.
Ta uzak yollardan buraya kadar gelip akrabalarını, asıl vatanlarını, vatanı aslilerini ziyarete gelen bu kardeşlerimizin ziyaretlerini makbul eyle.
Amin.
Sailerini meşgul eyle.
Amin.
Zenplerini mağfur eyle.
Amin.
Amellerini makbul eyle.
Amin.
Günahları var ise affu, affeyle.
Amin.
Aile efradımıza, çoluk çocuğumuza hidayetler nasip eyle.
Amin.
Korktuklarımızdan emin, umduklarımızdan nail eyle.
Amin.
Memleketimizi, milletimizi afat-ı semaviye ve araziyeden muhafaza eyle.
Amin.
Şu kardeşlerimize yol selameti ihsan eyle.
Amin.
Kazasız belasız menzillerine varmalarını nasip eyle.
Amin.
Hayırların fethi, şerlerin defi için yaptığımız bu toplantının rıza ilahiye uygun ve muvafık mutabık olması için Allah rızası için El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kıymetli kardeşlerim, bizim Eymür Köylü hemşerilerimiz, akrabalarımız, hiçbiriniz hepinize yetecek şekilde hazırlık yaptık. Arkadaki hanım kardeşlerimiz o masalarda şöyle dönüverirler. Sizlere ufak bir ikramımız olacak. Buraya kadar geldiniz. Yaptıksa, sürçülisan ettikse, yanlış da yaptıksa siz bizim hatalarımızı görmek için gelmediniz. Hepinizden özür dileriz. O ikramımızı bulun. Bazı arkadaşlar bana işte buradaki ecdatlarımızı, şehitlerimizi ya dedelerimizi ziyaret edelim. Bildiklerimiz ne kadar varsa yukarıda mezarlığımız var. Araba birine zor iniyor. Asıl şeyimiz orada. Yaşlı. İlerisini zaten seferberlikten öncekinin mezarlıkları da belli olan pek yok. Yani belli olan yok. Büyük mezar orada yukarı çıkarız. Bıcıloğulları o mahallede. Orada bir Fatiha okursunuz. Yani orada okuyoruz ya, mezarlığımız çok geniş. Yani hem aşağıda hem yukarıda geniş mezarlığımız var. Hepinize teşekkür ederiz. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Yani yemek yemeden ne bizim buradaki şeylerimiz ne siz bir yere gitmeyeceksiniz.
O zaman gitmeye gerek yok.
Hocam namazı kılacağız. Camimiz var. O camide yeni çok güzel cami yaptık. Yani Giresun vilayetinde bir Bulancak'ta var böyle cami.
Evet, şimdi Muzaffer hocam demeyeyim de hocamız tabii hepsi hocamız ama akraba can kardeşimiz. Buraya bir ne mazeret, ne hata, ne bir şey değil. Derenin kenarına kuğu kuşlarının sellerde durması gibi de diyesiniz.
Evde Mahir'i çağır, Türkiye çağıracağım.
Canı gönülden kan kana bağıştı, kan hamurla yoğruldu.
Ya çağıracak ya. Sen internetten bak şimdi.
Hiç unutmayınız, büyük Hüsnü halanızın Ordu'dan buradan buralara göç ettiği zaman o Vana burnu görünen sizin yaylanızda oğlunun çamurda ayağının izini taşla çevirdiğini belki siz duymamış olabilirsiniz.
Oradan çağır.
Duymadım.
Duymadınız. Bakın oğul evlatlara bir evladı ana bağrından baba atar ama evlat, evladını bağrından atamaz.
Burada yemek var mı? Onu bakayım. Var artık yeter.
O Hüsnü büyük anamız hep bak torunların hepsinin adına Hüsnü vermişler.
Ne? Yemek mi var?
Hüsnü adı bizde çoktur.
Ne var dedim de ameliyat
İşte güzel.
Emine, Hüsnü çoktur.
İşte de güzel demek.
Onun için devam ediyor. Onun yüzünden biz buraya sadece Allah rızası için benim, benim bildiğim bin yedi yüz yetmiş sekiz, benim bildiğim bin yedi yüz yetmiş sekiz yılından bu yana ilk defa toprağınıza, aya toprağımıza, toprağınıza demiyorum, toprağımıza ayak bastık. Doğmuş, bu ana kadar yaşamış, ölmüşleri de şu an canlı kaybetmek, kaydetmekle gözümün önünde. Sizlerin neslinize hayır olsun, ölmüşlerimize rahmet olsun. Bu toplantı bir günlüğüne değil, öyle mahşere kadar, kıyamete kadar neslimizde olmaya nasip olsun. Ama gurbete gelemeyebilirsiniz.
Amin.
İstanbul bugün beş yüz haneyiz. Oralara da yapabiliriz. Ama yalnız burada tanıştığımız gibi kalmayalım. Düğününüz oldu, telefon numaraları var. Arayın. Cenazeniz oldu, arayın. Birimiz gelemezsek, hiçbirimiz gelemezsek Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun ve diyebiliriz. Yani onun için sizin affınıza sığınıyorum. Özür diliyorum. Rabbime şu an ruhum saat olacağını da bilsem, gideceğimi de bilsem, geride evlatlarımı düşünmüyorum. Sadece şuna kavuştuk ya. Onun şeyini biliniz. Hatta hatta bin dokuz yüz kırk dörtte, kırk dört yılında bizim buradan kim geldiyse bir toprak getiriyor, toprak. Sizin ben bizim orduya toprak geldi. Benim babaannem anlatırdı. Şerli köyü, Şerli köyü içerli kardeşim hatırlattı. Ben demin konuşamadım. Üzgündüm, acılıyım, içim dertli. Buna siz Bülbül Bay vatanım demiş. Siz oturduğunuz yerde kaldınız. Gittiğiniz yerlere yerleşseniz de, dünyanın iyiliğini yapsanız da azıcık bir şey oldu değil mi? Gelme değil mi derler. Siz bizden şanslısınız. Bunu dedirttirmediniz. Onun için aslınızı, üstünüzü, toprağınızın manevi değerinizi bilelim. Yalnız sizlere tek ricam, kardeşliğimiz daim olsun. Ölülerimize rahmet olsun. Ziyaretlerimizi yapacakmışız. Şu andaki konumuz biz sizin yanınızdayız, misafiriz ama Rabbimin misafiriyiz ama can kardeşiz. Hakkında hayırlısı olsun. Hakkınızı helal edin. Hepinize Allah razı olsun bu toplumu teşekkür eden kardeşlerimden dolayı.
Çok kıymetli akrabalarım, işlerimin yoğunluğu nedeniyle çok istediğim halde yanınızda bulunamadım. Hepinizi selam, sevgi, saygı, muhabbetle kucaklıyorum. En kötü gün, günümüz böyle olsun inşallah. Mehmet Vıcık mühendis, bir firmanın yetkilisi.